And I can't wait so we can break apart the
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber pet açılışında karşınızdayız arkadaşlar. Bugün elli beş milyon topladık arkadaşlar. Bugün en fazla herhalde iki yüz milyon falan harcarız arkadaşlar. O zaman videoya geçmeden önce hemen like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen let's go. Let's go. Let's go. <laughs> Let's go. Neyse boş verin bir dakika. Şöyle bir de şunları basalım. İki tane basacağım. Şöyle bundan da iki tane basacağım. Ve bismillah diye başlayalım. Bir dakika. Ses fazla olduğu için oyunun sesini kapatacağım bu arada arkadaşlar. Gene mi basıldı? Ha yok, basılmamış, tamam. Neyse. İlk açılışımızda şey çıktı bu arada. Legendary çok güzel. <clears throat> Benim hesabıma şu anda Legendary güzel değil arkadaşlar. Onun için pek sevinmedim. Belki Legendary'leri de çekilişe koyarım, haberiniz olsun. Arkadaşlar siz hala çekilişe katılmadınız mı? Bence bu çok iyi bir şans arkadaşlar. Bence katılın. Çünkü çekilişe en fazla şu anda beş kişi falan katıldı. beş kişi altı kişi falan katıldı. Siz de katılın ki beş kişi daha falan, beş kişi altı kişi katılsın. on iki kişi falan olsun arkadaşlar. Geçeceğim artık çekilişe. Yani çok güzel petler var bu arada, haberiniz olsun arkadaşlar. yirmi bir bilyonluk pet var yani şunlardan. Yani şunu, şunu vereceğim size. Nerede o? Heh, şunları vereceğim. İki tane var. Şansınıza ne gelirse artık arkadaşlar. <clears throat> Bir tane daha bak, bir tane Legendary çıkarsa işte Legendary diyorum. Bir tane Mythical çıkarsa arkadaşlar belki diğer Mythical'ı şeye çekilişe koyarım. iki yüz milyon bu arada harcayacağız. Çıka-, çıkma oranı çok iyi. Şu anda çıkma oranım fazla yüksek arkadaşlar. Ama yalnız eğer o şey Noel Baba çıkarsa onu koymayacağım tabii ki de. O Noel Baba'yı ben çok istiyorum. Kimseye de vermem yani. Bir dakika şöyle petlerimizi kaldıralım. Oyun bizi biraz fakir zannedip de bize versin. Bu arada ben <clears throat> acaba şey mi yapsam, yeni giriş şey mi? <clears throat> Mesela nasıl olsun ya? Ben düşüneceğim arkadaşlar. Bir tane güzel bir tane giriş bulayım. Böyle yapacağım. Legendary vardı bu arada. <clears throat> Açtım bir tane daha. Bir tane daha Legendary geldi. Tamam. Şimdi açtım. Şey geldi. Neydi onun? Bir tane daha Legendary.
Bunu da açtım. Real geldi. Real. Tamam. <clears throat> üçte üç. Şu anda bir tane daha açtım. Legendary çıktı. Çok iyi. Şunları geriden kaldır. Hop. Kendi petlerimizi takalım. Neyse. Çıktı Legendary. Güzel güzel güzel. iki yüz milyon harcayacağız, haberiniz olsun. Deo iki yüz elli beş milyon harcayalım. <coughs> iki yüz elli beş milyon harcayalım. Çok harcayacağız bu arkadaşlar. Video çok uzun olacak biliyorum ama çok harcamamız gerek ve bir de zaten şey yılbaşı teması bitecek için kârda kalmaya zarara gider, gireriz arkadaşlar. Çünkü yani bir sürü ku-, şey kurabiye toplamışız. Kurabiyeler de boşa gitmesin yani. <coughs> Buradan bir tane şey çıkartırsak var ya. Neydi o? O adı neydi? Ha şu kedi var ya, kedi. Kedinin adını unuttum ya. Neyse, bilenler bilirdir arkadaşlar. <clears throat> Bir tane Mythical. Bir tane Mythical ver be. Arkadaşlar bence katılın çekilişe. Bu arada yeni videoya gelenler bak ne yapacağınızı söyleyeyim arkadaşlar. Önce like atacaksınız, abone olacaksınız, bildirimleri açacaksınız ve yorumlara ben katılıyorum yazın ya da kendi şey Roblox adınızı yazın ona göre. Tamam mı arkadaşlar? <clears throat> Sonra sizi çekilişe alacağım. Yani bir altı kişi daha gelirse o zaman olacak. İşimiz bitecek. Yani lütfen gelin arkadaşlar, katılın çekilişe. Fazla uğraşmak istemiyorum. Direkt petlerinizi vereyim. Oradan da direkt ayrılmak için. <clears throat> Hadi ver be. Sinirden ayaklarımı birbirlerine vuruyorum. Oha, golden şeyi var. O en istediğim mythical var ya, o, o var. Çok güzel bu arada, çok güzel. Legendary çıkıyor. Güzel güzel. En güçlü Legendary herhalde çıktı, çıkıyor değil mi? Bakayım. En güçlü Legendary, evet, en güçlü Legendary o. Kurt. <coughs> Bu arada bu videoya en fazla on like istiyorum arkadaşlar. Hadi be kardeşim, ver artık. Verdim be, verdin. Ya da yüz elli beş milyon mu harcasak? Ne kadar harcasak?
Çok fazla topladık bu arada arkadaşlar. Ben bir trilyon falan toplayacaktım. Dedim toplamayayım. Video için. Dedim yeter beş yüz elli beş milyon. Şimdi de açıyoruz. İnşallah yani güzel güzel Mythical çıkar falan ya. Mythical için biriktiriyorum abi. Hem sizin için, size video çıkartabilmek için hem de kendime Mythical çıkartabilmek için bu kadar biriktiriyorum ama oyun terbiyesizlik yaptığı için vermiyor. <clears throat> Ayıp etme oyun ya, hadi baş ver. Ver bir iki tane Mythical. Hadi be abi, iki yüz elli beş milyon mu yüz milyon falan harcadık. Kaç videoda kaç tane kurabiye harcadığımızı bilmiyorsunuz. Bilmiyor mu lan oyun? Yemin ederim YouTuber'lara çok fazla veriyor. Ben de tam ben de YouTuber'ım da değilim. Çok az abonem olduğu için fazla YouTuber gibi değilim. Biraz daha fazla abonem olsun. Neyse, başka YouTuber'lara veriyorsun. Bize vermiyorsun. Oyun ay ayıp oluyor ama. Legendary istemiyorum abi ben. Bana Mythical ver. <clears throat> Geçen videolardaki gibi Mythical'ı ver. Bas Mythical'ı. Bu aralar hiç Mythical vermiyorsun yalnız. Bu arada arkadaşlar kardeşimin hesabına gizlice girip yüz milyon şey harcadık. Kurabiye harcadık. Onu izledik. İzlediniz mi? Sizce güzel oldu mu o video? <clears throat> Beğendiyseniz hemen yoruma yazın arkadaşlar. Oho. Şey de oldu. Çantamız oldu abi. Keşke böyle bir tane çanta dükkanı olsa da elmasla çanta alabilsek. Mesela şey çok fazla, mesela en fazla yüz yirmi üç çanta falan takıyoruz. Daha fazla takabilmek için bence şuraya bir tane dükkan açılsın ya. Güzel olmuyor çünkü. seksen sekizden gene denedik. Verdi, tamam. <coughs> Verdi, güzel güzel. Şu denedik. seksen sekiz verdi. Ve bu arada altmış üç tane denedim. Verdi bence, verdi. Vermedi. Bu kadar geç geldiğine göre vermemiş oluyor. dört tane Legendary zarara girdik şu anda. Neyse, sıkıntı yok. Legendary benim için hiçbir şey arkadaşlar. Hadi. Sizce arkadaşlar baş, Roblox'ta başka şey videolar çekeyim mesela, parkur videolar falan çekeyim mi sizce? Yorumlara yazın.
Hep Pet Simulator ist Pet Simulator isteyenler yazsın ve şey isteyenler yazsın arkadaşlar yorumlara. altmış üçten denedim. Ver, verdi, çok güzel. üç tane, üç tane koydum. kırk yedi. kırk yedi vermedi. Fail. Şimdi mini'ye gidelim. Mini'de şey yapalım bu. Neyse o şey sadece. Şöyle şunları böyle yüzde yüz yapacağım abi. Belli olmaz bu oyunun işi, belli olmaz. Şöyle dört tane falan basıyorum. Basmıyorum ya. Çünkü bunlar <laughs> şeyde. Onlar çekilişteki petler. <clears throat> üç tane falan var. Kaç tane kırmışız? altı yüz elli bir tane kırmışız. O çubuktan. Ve hemen işimize devam edelim bir dakika bakalım. Tamam, güzel. Güzel güzel güzel. Şu anda güzel ilerliyoruz. <clears throat> Bu pet vermesin işte. O pet vermesin. Real'dı vermesin. Legendary'lerle hep başlayacaksan oyun Legendary'lerle başla bana. Sonra ya nereye gidiyorsan artık. Heh, böyle böyle ol. Bir de Mythical ver arkasından, güzel olur. Ver, ver. üç tane açıyorum. bir iki. Şimdi üç. Buradan da iki açıyorum. Sonra geriden gidiyorum. dört tane açıyorum oradan. Çıkacak galiba. O da galiba. bir iki dedi mi? iki de bence. Neyse iki. Hadi. dört tane de bundan açıyoruz. bir. Legendary güzel. Şansımız yükseldi. iki. İyi, güzel güzel. dört. dört de ver. Dördüncü. üçte miyiz? <laughs> dörtte miyiz abi? Kafam karıştı. Neyse. Güzel güzel. Ay hep Legendary vermeye başladı. Ya da yok yok. Legendary vermemeye başladı. Ya abi şey bozduk ya. Oyun dedi yeter o kadar sana Legendary. Şu ağzımızı açtık ya, direkt vermemeye başladı. Aga be. Direkt şu üç yüze indirelim ya. <coughs> Şöyle elli üç milyonu da harcayalım arkadaşlar. <clears throat> Rudolf çıktı. Güzel.
Hadi. <coughs> Belki bir dahaki videoya arkadaşlar şey çekerim. Neydi o videonun adı? Parkur videosu falan çekerim. Eğer sizler istiyorsanız yazın yorumlara. Çekelim ona göre. <clears throat> Hadi. Hadi be abicim. <coughs> Çok hastayım ya. Neyse boşver. Hadi çıktı. Ya abi Legendary verme. Bana bir Mythical falan ver. Arkadaşlar bu oyun çok pislik biri ya. Abi niye böyle bir insan oldun ya sen? Priston, Pereson, Mereson. Ver lan artık. Şu Mythical'ı geçen, geçen veriyordun lan. Şimdi de ver artık kardeşim, hadi ya. İzleyicilerimiz sinirleniyor artık, hadi. Mythical verirse, Mythical verirse çünkü çekişe Mythical'ı da koyacağım. Kesin vermeyecek. Bir taraftan istiyorum, bir taraftan da istemiyorum. Bir taraftan diyorum alayım, sonra geriden pet zaten şey gidecek sizlere. Ondan korkuyorum. Ve istediğim şey de bende olması için. Hadi ver. Ya da verme. <laughs> Kararsızım ya. Ver, vermesini mi isteyeyim, vermemesini mi isteyeyim? Son yirmi altı milyon arkadaşlar. Dua edin. Çıkması için dua edin arkadaşlar. Dua ederseniz şu, şunlardan bir tane Mythical'ı koyacağım içine. Kime şansa fazla gelirse artık. Çıkarsa tabii Mythical. Hadi. Hadi. Aga be hadi. Hadi verdim be oyun hadi. Son yirmi üç milyon. Arkadaşlar like'ları bastırın ki gelsin. <clears throat> Hadi hadi ver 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 oyun hadi. Biraz izleyicilerimiz mutlu olsun. Ben de mutlu olayım. Bana bir tane Santa Pet ver. Santa Pet. Santa Pet'e. Santa Pet'e o şey. Neydi o Mythical. Santa Pet'i ver. Ben, ben rahat rahat yatarım. Sen sadece Santa Pet'i bana ver. Arkadaşlarımıza o on üç milyonluk falan Mythical'ı koyayım. <clears throat> Hadi. Hadi abicim. Son on üç. Sadece Legendary vermeye başladı arkadaşlar.
Bu arada ben daha videoyu bitirdikten sonra belki daha da açmaya devam ederim. Çünkü yani belli ki bitmeyecek bu kurabiyeler. Ona göre iki yüz milyona indireceğim. Sonra diğer video, videolarda devam edeceğim arkadaşlar. O da belki yani. Belki de indirmem ya. Kaldı son altı. Fullendi. Çok değişik bir şey. Hemen gidelim şunları bir birleştirelim arkadaşlar. Sizlerle beraber. Bakalım. Ne? Oy, bir sürü kurtlar falan çıkmış. Kurtlar Vadisi'ne. Kurtlar Vadisi. Kurtlar Vadisi. Verdi bir tane arkadaşlar. Güzel oldu. Şöyle altılı denedim. yüz yani verdi. yüzde yüz verdi. Tamam. Şöyle şunu da böyle üçlü denedim. Üçlü ölüyorum ya. Şöyle beşli denedim. seksen sekiz verdi. Güzel. Şöyle şunları da basalım. Verdi. Şöyle. Verdi bence. Rahat biz. Vermezse de sıkıntı yok zaten. Hiç umurumda değil. Boyun vermez yani. Boyun kalleş ya. İstediğim petleri vermez. Ne isteseniz vermez abi. Şöyle yapayım. seksen sekizi açayım. Verdi ve bir de iki tane daha göndereyim. İki tane daha verirse. Ay verdi la. Verdi. Çok iyi. İki tane koydum. yirmi dokuz şansla Aa, verdi. Çok iyi. yirmi dokuz şansla bir tane verdi şu petten. Çok iyi. Güzel güzel güzel. Teşekkür ederim be oyun. Ama pette çok kötü oran veriyorsun ya. Pet açınca niye kötü kötü petler veriyorsun onu anlamıyorum ben sadece. Ay. Santa pet falan var adamın, çok iyi bu arada. Son üç milyon falan kaldı arkadaşlar. Neyse bitti. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar sizi seviyorum. Görüşürüz.